Sen nasıl bir babasın ya? Karakter yoksunu diyeceğim sana, yaşım büyük demek istemiyorum ama demiş kadar oldum. Sen niye bu ailenin götünün rahat etmesini istemiyorsun ki? Kızın yatağına bak. F tipi cezaevine benziyor. Ben onu biliyorum, o ne kunduz o. Suratımızın içine baka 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 çevirir bütün altları o. Kuduruk. Vallahi billahi seni kıracağım. Seni kıracağım çünkü bu kulaklar bunu duymasaydı keşke. Aa, kolum çekildi ya. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine erotik, spesifik, fantastik, izotonik, endoplazmik, mikrobiyolojik, fizik, psikolojik bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Evet, geleneksel girişimizi gönül rahatlığıyla yaptıktan sonra videomuza girebiliriz. Bu kadar hızlı değil. Bugün ne yapıyoruz? En sevdiğiniz, çok istediğiniz, oy sana kurban olurum Aslı bunu mu çektin dediğiniz serilerden birisi. bir, iki, üç. Aşırı Pintiler serisinden devam ediyorum. Ne kadar tatlıyım. Başlamadan önce like'ları unutmuyoruz. Yorumları unutmuyoruz. otuz beş bin like, altı K yorum. Bunu inşallah bir gün tam anlamıyla becerebileceğiz diye düşünüyorum. Ne yapıyoruz? Videomuza başlıyoruz. Sabahtan beri kendimi inanılmaz derecede seksi hissediyorum. Ladies and gentlemen. Mınaha başlıyoruz. Evet. Evet.
Adım Doktor Terence Kendall, aşırı pinti bir
Doktor mu dedi? İlk etaptan eleştirmek istemiyorum ama. Hem doktorsun hem de pintisin. Yakıştıramadım. Ki keza ben doktor olsaydım çok fena götüm kalkık olurdu. Vallahi bak bunu net söylüyorum. Aşırı derecede havam bin beş yüz olurdu.
otuz beş yıldır eğitimcilik yapıyorum. İki doktoram var, basketbol koçuyum.
Bunun mu iki doktorası var?
Dur dur mola, biri bozuk para düşürdü.
İşte insanları...
İşte burada.
Neden hep bozukları topluyorsunuz?
Bak işte. İki tane doktoram var. Biri bozuk para düşürünce gidiyorsun sen bozuk paraların peşine mi? Manyağa bak. Daha ilk etaptan bak gerçekten çemkirmek istemiyorum. Ama sen insanı çemkirtiyorsun şu anda. Böyle çok okuyanlar da belli bir süreden sonra gerçekten contaları yakıyorlar.
Öğrencilerin paraya saygısızlığından usandım artık. Yere düşen her peniyi topluyorum.
Ha? Paraya saygısızlığından usanmış mı? Bir de bıkmış bu durumdan. Çok hayret bir şeysin sen amca. İsyan ediyor bir de. Ay sıkıldım bu durumdan diye.
Günün sonunda iki üç dolar para biriktiriyorum.
Gün sonunda iki üç dolar, iki üç dolar, otuzla çarp, iki kere üç, altı, altmış dolar. Şimdiki dolar kuruyla hesapla. altı kere yedi, kırk iki, dört yüz yirmi lira. İki doktoran var lan senin. Bir de bunu huy edinmiş kendisine. Yalnız bu arada bir şeyi fark ettiniz mi bilmiyorum ama matematiğim inanılmaz kuvvetli.
Nasıl hesap yapıyorum?
Ben de hiç utanma yoktur.
Sen de zaten belli utanma arlanma olmadı. Sabi Sübyan'ın iki üç kuruş parasını alıyorsun. Git onları, sizde yardım kutusu falan yok mu? Git onlara at. Sabi Sübyan'ın hakkına giriyorsun. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir dangozluk, böyle bir dangalaklık. Neymiş? Alıyor bir de kendi vicdanını rahatlatmış. E, paraya saygıları yok. Lan paraya niye saygı? Paranın köpeği niye olsun küçücük çocuklar ya? Münasebetsiz.
Gördüğünüz gibi kanepem çok güzeldir. Kanepem yok benim.
Hayatımda duyduğum en komik espri. Hem cimri hem espri yeteneği yerin yedi kat altında olan espri yeteneği olamayan bir insan. Bu ne oldu? Bu cümle nasıl bir cümle oldu anlayamadım ama. Bir de ya dalga niye geçiyorsunuz? Bu işin artık yüzsüzlüğüne vurmuşlar ya. Ya bu cimri insanlar neden bu kadar arsız, neden bu kadar yüzsüz? Onlar gibi olmayan insanlar onlara acayip geliyor böyleler.
Ne bakıyorsun öyle?
Kız kıyamam. Kadının bakışına baktın mı? Gördünüz mü o kadının bakışını? Böyle bakıyor. Aptal. Ya kadının artık çaresizliği, içten içe gelen çaresizliği suratından okunuyor, kurban olsunlar. Psikolojik olarak ruhu çökmüş o kadının, görüyorsunuz değil mi? Benim ruhum çöktüğünde öyle bakarım. Videoda üzülmemiz gereken kişi piyasaya çıktı. Bugün yine çok üzüleceğiz. Çok üzüleceğiz.
Terence çok cimridir. Hiçbir şeye para harcamak istemez.
Ay sandalyelere bak ya. Kırık sandalyede oturuyorlar. Kurban olsunlar. Teyze zaten patates gibi. O sandalye o teyzeyi nasıl taşısın? Hadi teyzeyi düşünmüyorsun, sandalyeyi düşün. Dile gelir o sandalye. Yeter, bıktım hepinizden. Dayanamıyorum artık. Yemin ediyorum o hükümet gibi kadının çöküşünü görürsünüz bir gün o masada. Git o sandalyeyi değiştir cibiliyetsiz kadın çanağı kıracak. Hastane parası, doktor parası falan bunlarla uğraşacaksınız.
Başının üstüne baksanıza. O kadar cimri ki duvara ikinci kat boya bile sürmedi. Tek kat sürdü.
Lan tek kat boya sürülür mü? Alttaki boyanın rengi durur. Tam kapatır mı onu? Manyak. Ben bile biliyorum bu olayı. Çok duvar boyamışlığım var.
Tek atın nesi varmış?
Bakın duvarın eski rengi hala görünüyor. Burası senin evin.
Biliyor musun boyanın kovası yüz elli dolar.
Bu adamın ağzından çıkan her cümle sıçıyorsun. Ortalığı bir de sıvıyorsun. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Ebe teyzeciğim yani sen de o boyadan şikayet ediyorsun. O zaman boşan. Bu adam böyle cimri. Bak hayatını geçirmişsin. Demek ki geçiyormuş hayat. Niye şikayet ediyorsun ki? Ama üzülüyorum şimdi sana da. Çok üzülüyorum sana da. Tamam, bir yuva yıkmak o kadar kolay bir şey değil. Haklısın ama böyle de ömür geçmez.
Kimsenin gelip gittiği yok.
Kız nereye gitsinler?
Zaten insanın mobilyası olmayınca rahat da edilmiyor.
Kız kıyamam ha, kadın kurban olsunlar. Kimsenin gelip gittiği yok. Gelseler ne yapacaklar zaten, o da var. Niye beni üzüyorsun şimdi? Televizyonu oraya sünepe gibi koymuşlar. Amele sümüğü gibi koymuşlar oraya. Neyse en azından televizyon almış. Yani yatıp kalkıp bence ona şükredin.
Televizyon seyretmek için yerlere yatıyoruz.
Buradan mükemmel şekilde seyredersin.
Yüzsüz ya, arsız yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Sanki İngiliz kraliyet ailesinden çıkmayız böyle hepimiz sandalyede oturup. Yayılın ya.
Bu eve biraz mobilya alacak kadar para kazandığımıza inanıyorum.
Kurban olsunlar. Orada mobilya paralarını çocuklar mı karşılıyor? Götlerini koymak için, koltuk almak için girdikleri çabaya bak. Sen nasıl bir babasın ya? Neden sen bu insanlardan mahrum bıraktın? Televizyonun karşısında yayıla yayıla neden izleyemedi bu çocuklar? Ha? Bak büyümüşler bir de eşek gibi olmuşlar. Evlenseler çocukları olacak. Almaz ki bu adam mobilyayı. Çocuklar bir de mobilya almasını mı bekliyorlar? Siz artık bence gidin evlenin ya. Vallahi evlenin. Kendi evinizi düzün. O paraları alacak, almayacak size. Mobilya mı alacak zannediyorsunuz? Kız oturur mu o oraya? Babanı tanıyamadım mı? Ben bile iki dakikada tanıdım babanı. Hiç öyle bir tipi yok onun. Parayı cukkalama tipi var babanın.
İki çocuğum var. Daire iki ve Terence Kendall Junior
Yazık o iki çocuğa. Çok, çok yazık. yazık. Benim böyle bir babam olsa valla doğmam ben. En azından çocuklara bir oda vermiş. Bir başını sokabilecekleri bir yerleri var. Çok şükür. Sığıntı gibi. Ben bu babadan şey bahçede yatırmasını da beklerdim. Siz şurada yatın.
Burası oğlumun odası işte.
Bir masayla sandalye istemiştim.
Çocuk kıyamam, masayla sandalye istemiş. Allah'ım ya Rabbi beni çıldırtıyorsun. Bir evlattan mahrum bırakılır mı bunlar? Kurban olayım dayı. Karakter yoksunu diyeceğim sana. Yaşım büyük demek istemiyorum ama demiş kadar oldum. Maalesef oldum. Hayret bir şey ya. Çocuk masa istemiş, masa. Bir masanın tatavasını yapıyorsun.
Sandalyem var işte.
Katlanır sandalye o.
Okuldan aldım onu, ne var?
Kesinlikle.
Sandalyem var işte diyor. Allah la ilahe illallah ya. Zaten o sandalye yaklaşık sanki yirmi yıldır sizdeymiş gibi duruyor. Ba alsana şu çocuğa efil efil poposunun yayabileceği bir yer. Sen niye bu ailenin götünün rahat etmesini istemiyorsun ki? Ben bunda bir hinlik seziyorum yalnız. Bir insan ailesine böyle düşman olur mu ya?
Güzel kızımın odasına hoş geldiniz. Bakın her ihtiyacı tamam.
Kele tipe, surata.
Bu dağıldı dağılacak.
Bu
Yine iyi, bunlar çok suratsız değiller. Ben var ya bak Moskof gibi otururdum orada. Kızın yine odası fena değil. Yine bir şeyler var, o da kız evlat diye. O çocuğun suçu günahı ne? O erkek çocuğunun suçu günahı ne? Ay Allah'ım çok üzüldüm. Yine çocuklara da çok üzüldüm şimdi bak.
çok güzel bir masa.
Kendi kırdı. Ama alıp atacağına kırılan parçayı testereyle kesti ve kızımıza masa diye verdi.
Kızın yatağına bak. F tipi cezaevine benziyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Burası benim yerim. İnsan mağarası diyorum.
Ay kendisine özel yeri de var.
Evet. Buraya bir barbekü yapmaya niyetlenmişler.
Paşam benim.
Hayır dedim. Masa almazsam beş yüz altı yüz dolar tasarruf ederim.
Canım benim ya. Çocukları atmış sünepe gibi oraya. Gerçi kendi için de bir şey yapmamış. Bir sandalye koymuş, Allah kahretmesin. Senin bu masalara karşı takıntın nedir dayı? Evdeki herkesin suratına bir baktın mı? İnsanlar mutsuz.
Evinize tuhaf insanlar gelir. Havlularınızı kullanırlar. Sonra Onları yıkamak zorunda kalırsınız.
Evinize tuhaf insanlar gelirler, havlularınızı kullanırlar. Evet, gerçekten bugüne kadar hangi arkadaşımın evine gidip havlusunu kullandıysam hepsinden çok özür diliyorum. Çok tuhaf bir insanım ben. Lan böyle bir saçmalık mı olabilir? Hayret bir şey. Ne kullanacak insanlar? E bu adam niye böyle ya? Bu beni geriyor. Bak bu adam her konuştuğumda benim artık tüylerim tiken tiken oluyor bak. O kadar söyleyeyim, çok sinirliyim şu anda.
Karşınızda elektronik kağıt havlu. Bu alet sayesinde çamaşır masrafı haftada beş sent düşmüş oldu.
Havluların yıkanışı, bunlardan doğan bir su faturası, elektrik faturası. Bunlar da tabii ki para. Allah senin cezanı vermesin yani. Dıdısının dıdısının en ince ayrıntısının parasını bana söylüyor. Senin benim yaptığım hareketlerde gözün mü var be? Tabii gitmez bunların evine kimse. Havluyu kullandıktan sonra özür mü dileyeceğim ben bundan? Ne ne? Pardon, özür dilerim, havlunuzu kullandım. Şimdi bu havlu pislendi ve siz yıkayacaksınız. Ve bundan doğan bir elektrik ve su faturası olacak. Ağzınıza sıçtım falan diye. Bunun çekilir yanı ne acaba? Bunun, bunun sevilesi özelliği ne? Ben onu merak ettim.
Kocamın bayağı bir giysisi var. Çoğu çocuklarımızla aynı yaşta.
Bu adam aldığını atmıyor o zaman. Aldığını bırakmıyor. dört yüz dört gibi yapışıyor ona. Bir insan malına gerçekten kıymet verir ama ben bu amca gibisini görmedim. Allah seni kahretmesin. Kız, onun iplikleri artık zehirlidir. Kumaşlar zehirlidir artık. Kuduruk. Bunu niye söyledim? Kuduruk ne alaka? <laughs> Neyse, kuduruk.
Asla gidip yeni giysi almaz. Şuna bak, bu gömlek gitmiş artık. Şunun yakasına baksana.
Ne?
Gömleğin şaftı kaymış artık ya. Gömlek var ya, gömlek olduğuna bin pişman olmuş.
Sürekli savaş var. Şuraya bakın. İnsanlar kapıyı böyle çalıyorlar işte.
Ay ben kıyamam size. Yani böyle bir saçmalık <laughs> olabilir mi? Kız telleri birleştiriyorsun orada. Elektrikçi miyiz biz? Bomba imha ekibi miyiz biz? Bunların evine gerçekten insan gelmemesi çok doğal. Öyle bir ev ki girişte dahi kendini rahatsız hissediyorsun. Gelmeyin. Gelmeyin. Bakın zilimiz bile yok. Gelmeyin.
Yoksul bir hayat yaşıyoruz. Ama Terrence'ın parası olduğunu biliyorum.
Ee, kurban olsunlar. Hele teyzeme bak. Yoksul bir hayat yaşıyoruz. Ama Terrence'ın parası olduğunu biliyorum. Ben onu biliyorum, o ne kunduz o. Suratımızın içine baka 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 çevirir bütün altları o. Yastık altı yapmıştır o Terrence. O yok mu? Onun anlam ve önemi, parantezin açılımı buydu.
Ailem bana sürekli ne kadar paramız var diye soruyor.
Tabii ki sorarlar bunu. Neden soruyor? Çünkü hiçbir şeye harcamıyorsun. Hayır, aile de merak ediyor. Bir para gelişi var. Ama nereye gidiyor? Bak ben bunun karısı olsaydım ne düşünürdüm biliyor musun? Kumara harcadığını, ekstra sevgilisi olduğunu. Ben öyle düşünürdüm. Çünkü böyle insanlar var.
Arada ne kadar paramız olduğunu görmelerine izin veriyorum.
O kadar gerçekten iyi bir insansın ki çok çok teşekkürler. Allah razı olsun. Ailene ne kadar paralarının olduğunu gösterdiğin için, söylediğin için. Bu konuda sana herhalde teşekkür etmelerini bekliyorsun. Ben hepsinin adına sana teşekkür ediyorum. Manyak, tabii ki söyleyeceksin, ailen onlar senin. Gizli saklın olmayacak. Gerçi onları mahrum da bırakmayacaksın bir takım şeyden de. Bir baba dediğim böyle olmaz. Saklamaz Yani. Bu kadar da cimri olunmaz. Niye hayatlarından kısayım? Ay çıldırıyorum ya.
Credit Union hesabımda yirmi bir bin dolar var.
yirmi bir bin, yirmi bir bin dolar mı?
Bankada on dokuz bin altı yüz yetmiş dokuz dolarım var.
Ay inanamıyorum, on dokuz bin.
Burada da yüz on üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz dolar görünüyor.
Ay sen ne diyorsun ya? Bu bayağı iki yüz yirmi dolar falan birikti. Bir dakika, yok. yüz elli bin dolar falan biriktirmiş. Türk parasına göre yedi yüz elli sekiz yüz milyar desem buna. Kız git şu çocuklarını düzgün bir şekilde yaşat. Bak ne güzel para biriktirmişsin. Seni Allah kahretmesin. Ay Sebit, beni çıldırtma. Beni çıldırtma. Şu insanlardan kısma. Hayret bir şey, ne yapacaksın? Kefenin cebi de yok ya. Hadi sizde kefen de yok. Koyacaksınız da Allah aşkına para çürüyecek gidecek orada. Sen ne planlıyorsun sen? Sen bu parayla gerçekten ne olabilecek? Sen ne planlıyorsun? Niye bu kadar kenara atıyorsun ya?
Ama benim de bir zulam var ve hiç haberi yok bundan.
Aa teyzeme bak. Kirli çıkı çıktı.
Karım bilmediğimi sanıyor ama hesabında iki bin dolar var.
Seni Allah kahretmesin. Gerçi bu dayıdan saklanır mı? Ah teyze, kurban olsunlar sana. Bir laf vardır, şeye şey mi öğretiyorsun diye. Ben onu söylemeyeceğim ama başka bir şey söyleyeceğim. Dur ne söyleyeyim. Teyze sen tilkiysen o dayı senin kuyruğun. Onun için boş ver. Kurban olsunlar sana. Kenara bak, iki bin dolar para atmış da iyi de atmış bu arada. Bilmiyor zannediyor. Sana bir de saklayamıyor da ya. Allah'ım tontişim benim. Yesinler senin o yanaklarını. Dayı çok çakal yalnız. Allah'ım ya Rabbi, adamdan da hiçbir şey saklanmıyor ha. Yalnız bir şeyin farkında mısınız? Aile içi gizlilikler mevcut.
Ailemin bütün yılı minimum harcamayla geçirmesini takdir ettim.
Minimum takdir mi ediyorsun? Zorladın insanları be. İnsanlara ikinci bir şans mı veriyorsun sen? Bir para harcama olanağı mı veriyorsun? Mobilyaları bile çocuklara kilitliyorsun. Böyle bir saçmalık mı olabilir? Bu nasıl bir dangozluk ya? Bir de takdir ediyormuş.
Bugün savurganlık yapıp onları restorana götüreceğim.
Ben sana inanamıyorum. Paşam lütfetti ya. Canım benim. Nasıl teşekkür edebilirim ya? Sana nasıl teşekkür edebilirim ben şu an? Bütün senelerini berbat etmişsin. Bir günde gönlünü alacak mısın sen o insanların? Alabilecek misin? Bir de lütfediyor ya. Beni çıldırtıyor bak burada, beni sinirlendiriyor ya. Ah, vallahi bu seriyi siz çok seviyorsunuz. Bak ama ben geriliyorum artık. Vallahi her izlediğimde geriliyorum. Böylesi olmaz. Bak benim böyle insanlara vallahi zerre tahammülüm yok ya. Aa, kolum çekildi ya.
Ve hesabı koca bir bozukluk torbasıyla ödeyeceğim.
Al işte ya. Üf, vallahi billahi seni kıracağım. Seni kıracağım çünkü bu kulaklar bunu duymasaydı keşke. Bir şey <laughs> söyleyeceğim. Ay bak ruhum çekildi. Yahu bir güzellik yapıyorsun da art yani güzelliğin sonunda neden insanları rezil rüsva ediyorsun? Bir döviz bürosuna falan git de onları kağıt para haline getir. Bir şey yap, bakkala ver. Bakkalın ihtiyacı vardır. Bozukluk arıyordur bakkal. Sen niye böyle rezillik? Hem de bütün parayı bozuk parayla ödeyeceğim. Ya bu çok büyük bir meziyet mi bu ya? Görüyor musunuz şu an? Tansiyonum çıkıyor. Bunu görüyor musunuz? Görün.
Al işte surata bak.
İnanamadım. Bir baktım ki yan yana konmuş yiyecekler var.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Kadının suratını gördünüz mü? Hayal kırıklığını. Ha ha diye seviniyor. Sanayiye götürseydin keşke. Kuru fasulye pilav. O da olurdu. Vallahi senin o kafanın tepesinde kalan bak saçlarını onları yolarım ben cımbızla. Konuşamadım burada. Sinirden konuşamadım ama.
Bize güzel bir yemek sözü vermişti.
Ya teyzem ya. Niye beklentiyi yüksek tutuyorsun ki sen?
Burası güzel işte. Yani şuraya bak. Masanın hoşluğunu hisset.
Adam, yani bu adamdan ne cevap bekliyorsun ki sen? Neden beklentin yüksek? Biliyorsun kaç yıldır bak bu aynı yastığa başınızı koymuşsunuz. Kaç yılın geçmiş iki tane evladım var. Bilmiyor musun? Yapar mı hiç öyle bir şey?
Yılda bir kez yemeğe çıkınca
Ya kurban olayım cümleye bak zaten. Cümlenin acınası noktasını farkındasınız değil mi? Yılda insan bir kez yemeğe çıkınca diyor ağlayacağım teyze. Ya bu adamın hiç mi vicdanı yok? Öküz, odun. Bir kadına böyle mi davranılır?
insan istediği şeyi yiyebilmeli, öyle değil mi?
İstediğinizi yiyebilirsiniz. Her şey. Çok aç değilsiniz zaten.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok aç değilsiniz zaten diyor. Bu bir dramdır arkadaşlar. Bu gerçekten çok büyük bir dramdır ya.
İsterseniz oturup biraz sohbet ederiz.
Hayır, sadece üzgünüz.
Ya
Gitmek istiyoruz.
Sen
kıyamam
İstediğimiz
üzüldün mü?
ya.
şey bu değildi. Gitmek istiyoruz.
Ya gerek var mıydı ailenin, güzel ailenin kalbini kırmaya? Yapılır mı bu? O kadına, o çocuklara. Gerçi bu adamdan ne bekliyoruz ki? O basketbol sahasındaki çocukların, sabi sübyanların parasını toplayan adamdan ne bekliyoruz? Nasıl bir vicdan bekliyoruz acaba?
Bana hiç güvenmiyorsun değil mi? En azından bir dene. En azından bir denemeyi kabul et.
Lan sana neyine güvensinler senin? Bunun neyine güvensinler ya? Surata bak, meymenetsizlik akıyor surattan artık. Sinir damarlarım çatladı ya. Neyine güvensinler senin? Sen tövbe estağfurullah ya Resulallah ya.
Anlaşılan buradayız. Başka bir yere gidemeyeceğiz.
Yine yaptıramadı dediğini. Full hayatı emrivakilikle geçiyor ya. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Orada yaşlı iki tane de insan var. Bari hürmet duy. Hürmet, hürmet. Öküz.
Tamam, ailem hiçbir şeyden memnun olmaz zaten.
Lan ailen niye memnun olsun? Bir gün memnun olacak bir şeyle bir şey yap ya. Bir gün memnun olmalarını sağla. Güzel bir restorana da götürseydin zaten bozuk parayı verecektim böyle. Tek tek orada gıcıklık sırf uyuzluk olsun diye sayacaktırdım bir de ya. Sayacaktırdın ne? Ay sinirden konuşamıyorum artık. Bak beni beni böyle afakanlar bastı yine bak. Senin neyinden memnun olsunlar? Senin yine yanında olduklarına sen dua et. Niye yanındalar zaten? Ben hala aklım ermiyor ya. Neden arkadaşım, neden? Ben mesela bunun nedenini merak ediyorum.
Evet işte çocuklar. Alın bakalım.
Bu mu yemek?
Bunlar ne böyle?
Kız bu ne bu? Üç tabak mı o kadar kişiye? Devamı var herhalde. Gelecek herhalde. Ki keza devamı gelmeyecekse sen nasıl bir manyaksın? Herkes bir tane patates alacak o zaman. Ay çıldıracağım <laughs> ya. Sinir oldum şu an. Nerenin manyağısın sen ya? Kız nasıl doysunlar bunlar? Bu ya bu lüks restorana gidip ne yiyeceklerdi bunlar? Onu anlayamadım ben. Açık büfede çünkü bunu yapan lüks restoranda ne yapar? Peçete yiyeceklerdi herhalde.
Yemeklerimiz.
Ay bir de utanmadan yemekleriniz diyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen gerçekten nasıl bir insanlı hayvan? Hiçbir şey demiyorum. dokuz yirmi altı devam.
Üç kişilik yemek parası vermek için üç tabak almış.
Baksana suratlara.
Oysa altı kişiydik. Altı kişi.
altı kişiye üç tabak yemek. Ben senin amel defterini düşünemiyorum artık.
Üç kişilik mi aldın sadece?
Ama bunlar çok lezzetli.
Teyze sen niye beklenti içerisindesin ya? Bir de üzülüyorsun, kurban olsunlar ya. Vallahi bu teyze için ağlayacağım. Ağlama duruşu sergileyeceğim birazdan ya. Bu teyzenin heykelini yaptıracağım böyle.
Bak ne diyeceğim. Gelecek yıl yeri sen seçmeyeceksin.
Evet, böyle bir anlaşma, bari bir sene böyle aç kalıyorsunuz, susuz kalıyorsunuz, kurban olduğum. Bari bunu yaptırın. Öbür seneyi siz seçin yani. Ondan sonraki seneleri de siz seçin. Kahrınızdan ölmezseniz tabii. Allah gecinden versin.
Hesabınız efendim.
Olamaz.
Hesap. Ha.
doksan iki dolar ve yirmi sekiz sent.
Ay o bozukluklarla ödeyecek.
Bütün bozukluklarım gidecek.
Allah'ım o bozukluklarla ödeyecek. Rezil ya, rezil ya. Bir de onun stresi bu kadının üzerine bak, bugün çok geldin sen. Yapılmaz. Vallahi yapılmaz. Bak billahi yapılmaz. Cibiliyetsiz. Karakter yoksunu. Haysiyetsiz.
doksan iki doları çeyreklik, onluk ve beşliklerle ödeyecek.
Ay bir de beylik beylik koydu onu ya. Uyuz uyuz uyuz. Ay çıldıracağım ya. Uyuz ya. Yumruğumu sıkıyorum burada ha, sinirden. Vallahi bak.
Terence o koca bozukluk torbasıyla gelince masanın altına girmek istedim.
Teyze keşke girseydin. Ya da o anda çantanı asil bir şekilde alıp o mekanı terk etseydin. Onu tek başına bıraksaydınız orada. Niye duruyorsunuz ki siz zaten? Siz veriyorsunuz bu yüzü bu adama. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik. Üzülüyorum, böyle güldüğüme bakmayın, yalan yok. Üzülüyorum çünkü bu seriyi ben de çok seviyorum. Umuyorum videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.